Gidiyoruz arkadaşlar ama hazırsanız. Aa o ne lan? Abi F var, görüyor musun?
Abi
F orada, F orada. Abi inanmıyorum. Şu an bana kimin mesaj attığını görünce gerçekten çok şaşıracaksınız. Bakın alfabe oradaki F harfi diğer tüm harfleri öldürdüğüm gibi seni de öldüreceğim yazıyor. Abi ben gerçekten şu an çok şaşırdım ve korkmaya başladım. Sen kimi öldürdün? Abi bakın kimi öldürdün yazdım ve benden ne istiyorsun? Abi şöyle yazalım. Fotoğrafına bakıyorum. Bu gerçekten F harfi arkadaşlar. Sayayım mı hazır mısın yazdı. Say bakalım yazdım. Sayayım mı hazır mısın hangi harfleri öldürdüğümü? Abi ben de say, say dedim. Ve şimdi ilk harften başladı G. G harfi A saksafona benziyordu. G, Ö, Ö, K, abi Gök, B, ne? Bir dakika. Gök, ben, abi. Abi görüyor musunuz? Alfabe oradaki F harfi Gökben harflerini öldürmüş. Nasıl ama? Abi bu benim adım. Ama bunlar benim baş harflerimden oluşuyor. Abi bakın alfabe oradaki F harfi benim baş harflerimden oluşan harfleri öldürmüş. Bakın G, Ö, K, B, E ve N harfleri. Evet bilerek onları öldürdüm zaten. Niye peki böyle bir şey yaptı? Niye böyle bir şey yaptın? Abi niye böyle bir şey yaptığını sordum ve cesaretin varsa yazdı bana. Geçen gün beni gördün mezarlığa gel dedi. Abi bizi mezarlığa çağırıyor, görüyorsunuz değil mi? Nasıl ya? Bir dakika. Drone ile görmüştüm dedi. Evet seni görmüştüm ve son anda yakalayacaktım. Ama elimden kaçmayı başardın dedim. Abi bakın biliyorsunuz F harfini tam böyle yakalayacaktık. Drone'la görmüştük. Son anda elimizden kaçmayı başardı. Gelmeni bekliyorum. Beni yakalarsın belki dedi. Abi tamam lan gidiyoruz arkadaşlar ama hazırsanız sizlerle birlikte mezarlığa gideceğiz. Tamam lan mezarlığa geliyorum. Abi bakın F harfine yazdık ve sizlerle birlikte mezarlığa gideceğiz. Arkadaşlar bakın şu anda F harfinin bizi çağırdığı mezara geldik. Biliyorsunuz bizi demişti, drone'la bizi gördüğün yere gel demişti. Ve şu anda Okan'la birlikte F'yi en son gördüğümüz yere geldik. Ve kanka ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
kanka tam arkamızdaki şu mezarlıkta görmüştük F'yi ve şu an dibindeyiz yani gireceğiz.
Aa bakın şu anda gerçekten bu mezarlıktayız ve Okan'la birlikte gideceğiz. Bakalım F harfi gerçekten orada mı? Oradaysa ona tuzak kurup onu öldürmeye çalışacağız. Kanka sen ne düşünüyorsun? Onu yakalayabilir miyiz bu sefer?
Kanka bence çok sesli ama eğer gerçekten bize söylediği gibi içerideyse bizi duymasın abi.
Aa harbiden bizi duymaması lazım. Ve çok sesli yapmamamız lazım harbiden.
Yakalamasın bize. Evet evet.
Aa bakın en son drone'la F'yi burada drone'la görmüştük. Bakın bu mezarlıkta görmüştük. Ve hatta videonun sonunda F bize saldırmıştı. Ve şu an o mezarlıktayız. Acaba ne oldu? Ne olacak? Bir şeyler olacak mı? Bize tuzak kurdu mu? Çok merak ediyorum.
Aç bakalım kanka kapıyı.
Abi bakın Geldik abi, kapı, oğlum kapı açık.
Oo, niye açık?
Oğlum kapı bak görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Kapı gerçekten açık.
Dünden kalma mı acaba? Biz açmıştık ya.
Oğlum biz kapamamış mıydık bunu? Oğlum bu kapıyı F bize açmış olmasın lan?
Kanka bilmiyorum, girelim mi içeri?
Abi girelim tabii ki, bakın şu şekilde kapıyı açtım ve kanka gel ben şöyle geçtim.
Aç bakalım.
Sen de gel kanka, dikkatli ol. Tamam kapıyı da şöyle arkamızdan kapı... Aa kapanmıyor. Tamam neyse dursun. F'nin bize en son buraya çağırdığı mezarlıktayız ve burada da onu görmüştük. Şimdi kanka burada dikkatli olmalıyız. Her yere tuzak kurmuş olabilir.
Tamam kanka.
Arkadaşlar size de lütfen.
Bir şey diyeceğim ama korkma, kağıtlar hala duruyor bak.
Yemin oğlum. Lan bunlar ikisine bakalım orada da var.
Evet, ikisi de duruyor bak, uzaktaki de görünüyor.
E o zaman bizi niye buraya çağırdı F?
Kanka bilmiyorum ki. Demek ki o da burada hala.
Oğlum ciddi mi? Abi bakın kağıtlar biliyorsun bak gel kanka gel gel şöyle göstereyim.
Evet.
Biliyorsunuz drone videosunun sonunda bakın buraya gelmiştik ve bu A harfi hala burada duruyor ve abi gizli mesaj falan olmasın ne bunda?
Bir baksana etrafına.
Şöyle bir yakından baksana, şöyle bakıyorum ama yani bir gizli mesaj yok gibi değil mi kanka?
Bir şey yok ya, bir şey yok. Yok yok, bir şey yok.
Abi ben iyice korkmaya da başladım buradan ve abi de F harfi ona bakalım be, belki ona mesaj vardır.
Bak F de orada bak. Bakalım bakalım hadi.
Gel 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 şöyle bakalım. Koş abi koş.
Bakalım kanka.
Bakın F harfine geldik ve abi bunda da galiba gizli bir mesaj yok değil mi kanka?
Bunda da bir şey yok ya.
Abi o zaman niye geldik biz? Bizi bunu F niye çağırdı abi?
Kanka anlamadım ki ben de.
Abi hatta F demişti yediğim F demişti yediğim harfler Gökben demişti, hatırlıyorsun değil mi?
Etraflarda olmasın. Evet.
Abi bakın benim harflerimi yemiş ve şu an onun bu...
Ne oldu?
Abi oğlum oraya bak oraya bak oraya bak.
Bir şey, böcek mi var lan? Yılan mı var? La bu ne?
Lan gördün mü?
Bu ne?
Oğlum bu ne lan? Abi bakın.
Bütün harfler var alfabe oradaki.
Bakın alfabe oradaki bütün harfler burada ve üzerinde bir kalem var. Al, alayım mı lan kanka?
Al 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 bakayım.
Alayım mı?
Al al.
Abi tuzak olmasın.
Ya yok, ne tuzağı olacak, al sen.
Abi tamam alıyorum o zaman. Abi.
En fazla ben şu suyu açarsam kafana zaten.
Abi tamam şöyle aldım kağıdı ve bakın buraya koydum. Bu ne olabilir kanka? Bakın bütün alfabeler oradaki bütün karakterler harfler var burada.
Oo harbiden ha.
Abi bu ne? Bir dakika.
Bir değişiklik var sanki bu harflerde.
Bu vallahi bu burada F yazıyor bak. Burada niye F yazıyor?
Oo harbiden ha.
Abi bu ne alaka bir dakika? Lan burada da yazıyor F.
Başka da var mı?
Var oğlum var.
Oo.
Bir dakika burada normal F var.
Bir dakika, hepsini bulmaya çalış bakalım.
Aa F'leri mi bulacağız burada?
Evet evet.
Aa bir dakika o zaman bir dakika. Şöyle bir tanesini bulduk. Şurada iki vardı. Bu zaten F arkadaşlar. Bunu da şöyle aldım. Şu an üç tane bulduk. Şöyle tek tek bakalım kanka.
Başka var mı?
Tek tek bakalım. Şu an.
Başka yok galiba.
Aa var var var.
Aa.
Aa var bak. bir, iki, üç, dört oldu.
Gizlenmiş lan.
beş oldu bak. beş tane bulduk kanka. Bir dakika şöyle bakıyorum.
Oha.
altı. altı da buldum bak. altı tane buldum kanka. Başka?
Başka başka yok.
Başka yok bak. V, W, X, Y, Z. Z zaten dünya biliyorsun kanka değil mi?
Başka yok. Evet evet.
Abi belki şu anda burada durduğumuz dünya bile olabilir. Abi bakın bulmacayı da şöyle doldurduk. Gördüğünüz gibi toplam altı tane F harfi bulduk gizli. Ve şimdi abi bence başka bir şeyler de vardır burada bak Okan.
Kanka bir gezelim istiyorsan ormana.
Abi gezelim burada çünkü sadece bunun olmasına imkan yok. F buraya tuzak kurdu. Ben inanıyorum bak.
Evet, F bizi buraya çağırdığına göre şöyle bir düz bir devam edelim kanka.
Bir düz gidelim bak. Bak burada yol var arkadaşlar.
Mezarlığın içine doğru.
Aynen burada bir yol var. Bu yolu takip edelim. Etrafına da bak kanka, dikkatli ol.
Tamam tamam bakıyorum.
Tuzak varsa veya görmediğim bir şey varsa yorumlara yazın arkadaşlar sizler de.
Aynen öyle.
Bir şey yok değil mi kanka şu an?
Yok yok, şu an bir şey gözükmüyor.
Abi oğlum sesleri de duyuyorum bak, garip garip sesler geliyor.
Harbi ya.
Abi bu F'nin işi olabilir mi ya bu sesler ya? Abi bakın gidiyoruz şu anda ve bakın yol bize yukarı gösteriyor. Abi yukarı gidelim mi?
Evet evet, şu an yukarı doğru gidiyoruz.
Ya şöyle gel bakalım bir. Abi dikkatli ol ama bak bastığın yerde tuzak olabilir.
Gidelim kanka.
Dikkatli ol kanka bak.
Harbiden ha.
Abi dikkatli bir şekilde gitmemiz lazım.
Şu anlık bir şey yok gibi.
Ve yok harbi.
Ne oldu?
Oğlum bu siren kafanın şey değil miydi lan?
Aa harbiden ha.
Abi bakın burada siren kafanın şeyi var.
Siren, siren kafa da burada olmasın?
Abi siren kafa gelmiş olmasın bize birlikte işbirliği.
Yok lan.
Oğlum olabilir lan bak. Oğlum o ne lan?
O ne?
Lan lan o ne?
Aa bir şey var.
Abi bakın bir bulmaca daha var F ile ilgili.
Evet.
Abi tam siren kafadan bahsediyoruz. Bakın böyle bulmaca bulduk.
Ne bulmacası bu?
Oğlum bu ne lan? Bakın.
Labirent mi?
Abi labirent bir bulmaca var ve bakın burada diğer alfabeler var yine görüyorsunuz.
Çözelim mi bunu da kanka?
Oğlum çözelim mi lan? Ne olur bunu çözersek?
Tamam hadi çözelim bakalım.
Abi bir dakika şu etrafta kimse yok değil mi?
Yok yok şu an bir şey gözükmüyor.
Abi tamam. Kanka çözüyorum o zaman. Bak Allah şu F buradan başlıyor kanka değil mi?
Çöz bakalım. Evet.
Buradan nereye gidelim? Ee, buradan böyle aşağı gidelim mi? Aşağı şöyle geldim. Şöyle gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum.
Git bakalım.
Buradan böyle yok kapalı kapalı.
Doğru yoldan gidiyorsun galiba.
Yok kapalıymış.
Aa.
O zaman buradan böyle yaparsam buradan böyle yok buradan böyle geliyor.
Orası da kapalı. Aa devam et.
Aa geliyor. Bitiriyor muyuz bunu bir dakika şöyle.
Aa bitiriyorsun lan.
Aa bitirdim. Aa bitiremedim. Nasıl oldu bu?
Aa nereye? Yanlış yere mi girdi?
Aa yok doğru kapalı bak orada çıkışı var.
Aa evet lan.
Kapalı bitirdim.
Kazandık.
Abi bitti bulmaca tamam.
Bu da bitti.
E bitti. Ne oldu şimdi?
Ne yapacağız?
Bu sesler...
Ne oldu?
Oğlum ne oluyor?
Nereden ses geldi?
Abi yer sallanıyor lan ne oluyor? Oğlum neler oluyor lan?
Harbiden ha. Deprem mi oluyor?
Abi gel şurada gidelim gidelim gel Okan gel gel gel. Abi sesler geldi arkadaşlar.
Gidelim gidelim.
Abi F mi geldi lan yoksa?
Ne oluyor?
Abi F mi? F geldi herhalde sesleri.
Bir arkamıza bakalım mı?
Bakalım abi. Lan aa o ne lan?
Bakayım.
Abi F var.
Abi F.
Abi kaç kaç kaç.
F harfi. Kaç kaç kaç.
Abi F'yi gördün mü? Gördün mü kanka gördün mü?
Koş koş koş. Gördüm gördüm kaç.
Abi kaç. Abi kaç. Yemin ederim.
Lan geliyor geliyor.
Abi F ne?
Bak, bakayım.
Gel gitti.
Aa yok.
Oğlum gitse nereye gitti o zaman?
Bilmiyorum ki nerede?
Abi nerede? Oğlum lan F orada, F orada.
Ne oldu? Aa, F harfi.
F orada. Lan üzerimize doğru.
F harfi. Kaç kaç.
Aa, ne oluyor?